İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yolculuğunda yola çıkıyorum, bu yolculukta varım diye demekle fikrimi, niyetimi açıklamıştım. Ben tabii bu söylediğim kelimeden daha fazlasını kuramam. Partimizin, tüzüğümüzün gerekleri var. Bu yolculuğuma tabii ki Sayın Genel Başkanımızın bir destek vermesi ve adayımızdır demesi sevindiricidir. Benim için değerli bir
Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun İstanbul programlarından e, haberdar edilmediğiniz, davet edilmediğiniz söylenmiş.
sorunun muhatabı değilim. Daha önce bir gazeteye vermiş olduğum beyanın dışında ilave bir beyanım bugün olmayacak. Ee, Sayın Akşener'le bu süreçlerle ilgili bir istişaremiz ya da bir diyalogumuz başlamadı. Bunun olması için önce bizim siyasi olarak kendi içimizdeki süreçlerin olgunlaşması değerlidir. Ee, ben az önce sizin ifade ettiğiniz gibi kapıları kapattı düşüncenize de katılmıyorum.